Minik tatlı kameraman. Çok tatlı. Minik kız kameraman. Gel bakayım seni şu binanın üstüne katayım. Oğlum sus sus. Ne kadar da tatlısın. Minik tatlı küçük kameraman. Ha? Mutant gibi tuvalet. Saldırma. Hayır. Ben Titan kameraman ölmez. Sifonumu çekeceğim.
Abi kılıcımı açıyor.
Ah, kılıç nereden geldi buna? Kılıç gibi bir şey var elinde. Mutant gibi dev tuvalet. Al sana. Al sana. Demek öyle. Pompalayacağım seni. Pompala. Pompala. Vuruyor. Ver lan onu geri. Sifonunu çekeceğim. Nerede kalmış minik tatlı küçük kameraman? Ah, ne kadar tatlı. Ah, başka bir tane daha geldi. Pompam yamuldu be. Ah, çok fena vurdu. Ah. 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 Kılıç da kesti. Sifonumu çektim. Minik tatlı küçük kameraman, burası güvenli değil. Ha, bir tane daha geldi. Ha. Sifonunu çektim. Oğlum şundan gelmesin. Minik tatlı kameraman. Ay.
Ha? Oğlum direkt saldırsana. Ya bir tane daha geldi. Bir tane bu da testerede.
Ay. Hayır. Kılıcım gitti.
Şey, şey, şey pompalayacağım seni. Şey, şey. Şey, şey, şey. Bu da öldü. Ölmüş bekle, ölmüşün. Biraz vuralım şuna. Oğlum öldün sen, öldün, kendine gel. Hayır, pompam kırıldı. Hayır. Eski tuvaletin kılıcı. Ha, bir tane daha gelmiş.
Abi onu lütfen yavaş vur.
Böyle kalkmaması işte.
Abi onu fazla vurma, kırılır bak.
Kırılmış bile. Bu da kırıldı.
Evet. Yapma. Abi yapma.
Bunu da açıp bunu çektik. Gel minik küçük kameraman. Buradaymışsın. Kaçmamız lazım buradan. Oğlum bu sefer kapanamayacağım. Tam gelmek üzereyken kapattım. Burcu kapı çok sert kapanmış, gelemezsin. Gelemiyorsun. Burası güvenli. Ben kapıyı tutacağım. Hadi bay bay arkadaşlar. Gamer la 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 la.